Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız. Ardından yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Ki dünkü videomda bakın Bitcoin'in nasıl bir tepki vereceğini size söylemiştim. Dün ne demiştik bakın? Bitcoin'in günlük grafikte şöyle yükselen bir kanalın içerisinde olduğunu ve biz düşüş yaşadığımızda bakın ben video çektiğimde biz şuradaki kanalın aşağısındaydık. Trendimizin aşağısındaydık. Ve biz daha önce trendimizin aşağısında hiç kapanış yapmadığımız için ben muhtemelen gün içerisinde tekrardan yukarı çıkacağımızı söylemiştim. Ki aynen öngördüğümüz gibi gerçekleşti, görmüş olduğunuz gibi. Şu anda Bitcoin'de günlük grafikte tekrardan e, yükselen kanalımızın içerisindeyiz. Tıpkı bakın daha önceki düşüşler gibi geldi. Önceki, önceden yaşanan iki düşüş gibi yaşandı. Bakın burada bir, burada iki. Peki bu düşüşlerden sonra ne oldu? Bu düşüşlerden sonra Bitcoin görmüş olduğunuz gibi bizim yükselen trendimize doğru bir e, yolculuk yaptı. Bir yükseliş sağladı. Tekrar burada da ne yaptı? Yükseldi. O yüzden şu anda da görmüş olduğunuz gibi düşüş gerçekleşti. Burada artık stopları patlattılar. E, longçuları patlattılar. Muhtemelen muhtemelen biz bir yükseliş görebiliriz. Bakın kesinlikle yükselir gibi bir şey yok bakın burada. Kesinlikle e, kesinlikle yükselecek diye bir şey yok. Lakin grafiğin bize gösterdiği şey e, şu anlık bu. Yine haftalık grafikte de bildiğiniz üzere şöyle daralan bir üçgen formasyonun içerisindeyiz Bitcoin'de. Şu anlık bir sıkıntı yok. Olur da bir düşüş yaşarsak öngördüğümüz gibi bir yükseliş değil de şuradaki yükselen trendin kırılımı gerçekleşir ve Bitcoin'de bir düşüş görürsek bizim düşebileceğimiz maksimum nokta e, bence otuz altı bin dolar civarlarıdır ki bu da yüzde yedilik e, pardon yanlış yerden çektik. Yüzde şu anda bulunmuş olduğumuz bölgeden tam yüzde dokuzluk yüzde onluk bir düşüş demek bakın. E, ben en fazla bu bölgeye kadar düşebileceğimizi düşünüyorum Bitcoin'i. O yüzden haftalık grafiği de bu şekilde takip edebilirsiniz. dört saatlik grafikte bakın önümüzde şu anda bir direnç var kırk bir binde. Bu deste, e, direncimizin önemini zaten biliyorsunuz. Bir alttaki desteğimiz zaten otuz dokuz bin beş yüz. Şu anda e, dört saatlik grafikte hiçbir sıkıntı yok. Lakin şuradaki direncimizin üzerine atmamız bizim için çok daha iyi olacaktır. Şimdi bugünkü ilk coin'imiz AVAX. Bakın AVAX'a baktığımız zaman e, şöyle daralan bir üçgen formasyonumuzun içerisinde olmuş olduğunu görüyoruz. Bakın şuradaki yükselen trende dikkatli bir şekilde bakın. Ne yapmış? Burayı defalarca kez denemiş ve destek olarak kullanmış. Aynı zamanda düşen trendimizde bir e, direnç olarak kullanmış ve fiyat artık burada iyice daralıyor. Ki unutmayın bu günlük grafik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yatay desteğimiz burada. Yatay direnç kırılımı gerçekleşmiş tekrardan. O yüzden ben AVAX'ın şöyle tekrardan bizim düşen trendimize doğru yükseleceğini düşünüyorum. Bitcoin'in de yükselmesiyle beraber. O yüzden Ben AVAX'ın şu anda destek bölgelerinde olduğunu ve bu bölgelerden değerlendirilebileceğini düşünüyorum. E, buradan düşen trendi tekrardan denerse zaten bize kazandıracağı kazanç nedir? Bakın yüzde on yedi, yüzde on dokuzluk bir kazanç var ki bu da e, küçümsenmeyecek bir miktarda. Peki ardından düşen trend kırılımı gelirse ne olur? Düşen trend kırılımı gelirse de biz AVAX'ta daha fazla bir yükseliş görürüz. AVAX'ı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi bir diğer coin'imiz Solana. Solana'ya baktığımız zaman bakın e, şurada ne görüyoruz? Düşen bir trend. Düşen bir trend var burada. Hemen burada yatay desteğimiz, yatay desteğimiz doksan dört dolarda, yatay direncimiz yüz beş dolarda. Düşen trendimiz var. Düşen trend kırılımıyla beraber ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Veyahut bir düşüş görürsek ve Solana şuradaki desteği tekrardan retestlerse aynı zamanda ne yapmış olacak? Burada ikili bir dip yapmış olacak ve burası zaten güçlü bir destek. O yüzden muhtemelen tekrardan buradan dönecektir. O yüzden ben ya sol için bakın ya düşen trend kırılımıyla beraber ya da destek bölgesinde alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Şimdi bir diğer coin'imiz Atom. Atom'a da baktığımız zaman düşen bir trendimizin içerisinde yatay desteğimiz mevcut. Yatay desteğimiz epeyce güçlü bir bölgede görmüş olduğunuz gibi yirmi üç dolarda. Şu anda ben destek bölgelerinde olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi Bitcoin'de de biz Bitcoin'de de şöyle e, bir yükseliş görürsek bu belirtmiş olduğum altcoin'lerde ne, yap-, ne olacaktır? Güzel yükselişler sağlayacaktır. O yüzden ben Atom'un şu anda destek bölgesinde olduğunu düşünüyorum. Ve bu bölgelerden, bu bölgelerden alım yapılıp e, yükselişin beklenilebileceğini düşünüyorum ki tekrardan düşen trendi denerse bakın burada yüzde yirmilik bir kazanç var. Dediğim gibi bu da gerçekten e, güzel bir kazanç. Ha alım yaptınız, mutlaka ne yapacaksınız? Destek bölgemiz belli zaten. Destek bölgemizin altına stop loss koymayı ihmal etmeyeceksiniz. Çünkü her an bir e, düşüş gelebilir, biz bunu bilemeyiz. Sadece biz ne yapıyoruz burada? Grafiklere bakarak e, analizlerimizi e, bakıp öngörü, öngörü yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zaten Bitcoin e, grafiğine göre artık bir yükseliş gerçekleştirmesi gerektiğini burada da görüyoruz. E, ne olacak muhtemelen bundan sonra? Tekrardan dediğim gibi yükselen kanalın içerisinde devam edecek ki devam ederse bizim için harika olacaktır. Dediğim gibi AVAX, Solana, Atom'u şu şekilde takip edebilirsiniz destek bölgesinde. Aynı zamanda stop loss koymayı da unutmayın. Şimdi bir diğer coin'imiz E O S. E O S'a da baktığımız zaman burada yükselen bir kanalın içerisinde olmuş olduğunu görüyoruz. E O S için de bakın ben olur da şuraya bir test yaparsak aynı zamanda burada bizim yatay bir desteğimiz var. Yatay desteğimiz iki nokta otuz yedi dolarda. Ben bu bölgelerden alım yapılabileceğini düşünüyorum. Hem yatay desteğimiz var hem yükselen trend desteğimiz var. Burası E O S için gerçekten güçlü bir destek. O yüzden bu bölgeye gelirse ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bundan sonra ne yapacaktır? Muhtemelen şöyle yükselecektir ve kanalımızın tepesini tekrardan değerse peki gerçekten yine güzel bir kazanç var. E, S E O S için. Şimdi bir diğer coin'imiz ise S T X. S T X'e de baktığımız zaman düşen trend, yükselen trend, daralan üçgen formasyonu. Şuraya bir test yaparsa ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü buraya geldikten sonra ne yapar? Muhtemelen yukarı doğru çıkar. Çünkü burası gerçekten güçlü bir destek bölgesi. Ha olur da bir Bitcoin çakılması görürsek, bir Bitcoin düşerse ne olacak? Tabii ki bu söylediklerim e, geçersiz olacak. O yüzden bunun için ne yapmamız gerekiyor? Stop loss koymamız gerekiyor. Şimdi bugün size son olarak paylaşacağım coin F T T. Hatırladığınız üzere zaten F T T'yi daha önce de, daha önceden de sizlerle paylaşmıştım. Şuradaki destek bölgesinde bakın şöyle yükselen bir trendimizin içerisinde olduğunu ve destek bölgelerinden alımın yapılabileceğini söylemiştim ki ardından biz ne kadarlık bir yükseliş sağladık? yüzde on altılık bir yükseliş sağladık ki bu da gerçekten güzel bir kazançtı. Ardından Bitcoin çakılmasıyla beraber şöyle düştük. Şu anda tekrardan neredeyse aynı bölgedeyiz ve ben düş, e, yükselen trendimizi bir daha inersek bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü burası gerçekten güçlü bir destek. Muhtemelen bakın zaten defalarca kez burada çalışmış. Muhtemelen çalışacak ve böyle çalışsa dahi zaten yükselen trendimizin içerisinde olduğumuz için eninde sonunda ne olacaktır? Biz yukarı doğru e, çıkacağız. Yine F T T'de benim düşüncem böyle. Şimdi bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.